Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Ee, bu video tamamen sohbet amaçlı bir video olacak. Biliyorsunuz her zaman oyun oynuyoruz. İşte C S bir altıydı, şuydu buydu falan. E, dedim bu sefer de biraz sohbet edelim. Sohbet amaçlı bir e, video olsun. Hem de içerik olsun. E, şimdi bazen de soru geliyor bana YouTube'da falan. E, nerelisin, işte YouTube'a ne zaman başladın gibi. E, bunlarla alakalı sizlerle birlikte sohbet edeceğim. Hem de bu soruları arkadaşlar bir yandan yanıtlayacağım. E, arkadaşlar aslen ben e, Konyalıyım. E, fakat Antalya'da büyüdüm. E, on senedir de Konya'da yaşıyoruz. E, baba mesleğinden dolayı. E, akrabalarım hepsi tabii ki de Konya'da. E, ne iş yapıyorum, ne işle uğraşıyorum? Ben arkadaşlar bilgisayar tamiriyle uğraşıyorum. İşte bilgisayarın e, bakımıdır, arızanın tespitidir, laptopların işte bakımıdır falan. E, aklınıza ne geliyorsa artık bunların bakımıyla, tamiriyle uğraşmaktayım. YouTube'a ne zaman başladım? Arkadaşlar YouTube'a ben e, iki bin on beş yılında katıldım. Fakat e, bir konsept, bir içerik yoktu. E, nasıl bir konsept içerik derken işte, e, ben bu kanalı açıyorum, oluşturuyorum fakat, e, işte video atacağım, video paylaşacağım diye açmadım aslında. Biliyorsunuz her üyelik açan kişiler normal bir kanalı oluyor ama YouTuber olmuyor mesela, hani video atmaya başlamıyor. Bu arada her video atan kişi YouTuber oluyor, öyle adlandırıyorum ben. Ee, bu konsepti arkadaşlar, e, zaten C S işte bir altıyı F P S oyunlarına çok yakın bir insanım ben. Yıllardan beridir oynuyoruz, yani küçüklüğümden beridir. Şu anda yirmi beş yaşındayım, yirmi altı yaşında olacağım inşallah birkaç ay sonra. Ee, küçüklüğümden beri, on iki on üç yaşından beridir böyle internet kafelerde başladık. Ee, LAN game oynuyorduk o zaman. iki kişi, üç kişi falan böyle oyun kuruyorduk aramızda. Ama çok eğlenceli oluyordu, çok güzel oluyordu. Oturuyorduk işte yarım saat, bir saat falan. Onun tadını hiçbir şekilde size anlatamam. Ha, şimdi oturuyoruz, e, iki saat, üç saat, beş saat video çekiyoruz, oynuyoruz. Ama emin olun o zamanki, o sene, o senelerde aldığım tadı, e, şu anda alamıyorum arkadaşlar. Bu da bir gerçek. E, YouTube arkadaşlar, e, iki bin on beş yılında ben üyeliğimi oluşturdum. E, video atmaya da arkadaşlar son iki senedir diyeyim. Yani iki bin on sekizin sonlarına doğru iki bin on dokuzda bir karar aldım. E, şimdi C S bir altı üzerinden devam edeceğim. Çünkü oyuna, e, ilk maceram bu şekilde başladı. Şimdi sizin sürekli olarak oynadığınız bir oyun var ve bu oyundaki, e, diğer oyuncular da sizi illaki tabii, e, bir kasada çürük elma da oluyor biliyorsunuz. Herkes Çok iyisin, iyi oynuyorsun, işte e, YouTube'a başla falan gibi tavsiyeler de vermeyebiliyor sizlere. E, bana tavsiyeler bu şekilde başladı. Hani imkanın varsa YouTube'a geç, işte e, video çek, yayın yap gibi e, bayağı bir önerilerde bulundular. Tabii benim sistemim yoktu arkadaşlar. Eskiydi bilgisayarım. Zaten YouTube'a başladığım sistem de gerçekten kötüydü, çok kötüydü. Ee, eski videolarıma bakarsanız on dakikalık, on beş dakikalık videolar göreceksiniz. Ee, bu videoları arkadaşlar, yani bir on dakikalık videoyu ben altı saatte yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bunu sen videosunun kaydını yapıyorsun, çekiyorsun. Ee, herhangi bir, e, Adobe'dir, e, Sony Vegas'tır, buna atıp bunu bir düzenliyorsun. Efekt bile yapmasan bir kesmen gereken yerler oluyor. Çözünürlüğünü değiştirmen gerekiyor. İlla ki bir şeyler yapıyorsun yani. Onu yapması arkadaşlar render süresi oluyor biliyorsunuz. Eğer ki sisteminiz düşükse render beş saat altı saat yapıyor arkadaşlar on dakikalık video için. Tabi, e, sizin sisteminiz de eski olunca işlemcisiydi, ekran kartıydı. Benim sistemim çok düşüktü ve ben inanın on dakikalık video için, yani sizlere sunmak için, bunu paylaşmak için, e, dört saat, üç saat, beş saat render yapıyordum. Üstüne internetim de yoktu arkadaşlar. İnternet, e, hattı da kötüydü. E, internette beş saat, altı saatte yüklüyordu arkadaşlar. Yani bir videoyu sizlere aktarabilmem için on beş dakikalık bir videoyu on saatim gidiyordu arkadaşlar benim. Mesela ben gece videoyu koyuyordum YouTube'a yüklemeye. Tabii internet yükleme hızınız bir megabit bile değil. Ee, sabaha kadar arkadaşlar anca yükleniyordu. Ve on beş dakikalık bir video bu. Ayrıca görüntü kalitesi çok kötü. Sistemi kötü olduğu için. YouTube'a, e, bu şekilde başladım. Yani, e, hiçbir şekilde bir imkanım yoktu. Elimdeki imkanlarla başladım. Köşede kenarda kullanmadığım bir kameram vardı mesela. E, taktım kamerayı. Ya dedim, e, bir deneyeyim yani, bir yapayım dedim. E, iyi ki de yapmışım diyorum şu anda. Neden? E, oyun olsun, illa oyun değil, bilgisayar hakkında bilgiler olsun. Mesela, e, bir sene oluyor bir video çekmiştim bilgisayar performansıyla alakalı. Mesela o videomuz şu an, e, otuz bin izlenme aldı organik. E, bu arada kanalım tamamen organik arkadaşlar. Yani bot atmadır, bot beğenidir, e, bu şekilde şeyler de yapılıyor biliyorum. E, fakat ben o tarz şeyleri sevmediğim için kullanmıyorum da, önermiyorum da. Hani ben olacaksa organik olsun, gerçek olsun diyorum. E, biliyorsunuz ki bir <clears throat> hedef belirlediğiniz zaman kendinize izlenmesini istersiniz. Mesela bir video atıyorsun, saatini veriyorsun, üç saatini, beş saatini veriyorsun, atıyorsun videoyu, yüz kişi izliyor, iki yüz kişi izliyor, az kişi izliyor. Elbette ki kanaat getireceksin. Hani her ne kadar attığım videolar tabii bir anda bir yüz bin izlenme almaz. Emekle her şey ama, e, daha çok kitleyi elde nasıl tutabilirim? Nasıl, e, daha iyi ne bileyim işte izlenme alabilirim? Daha çok abonem artar gibi, e, Paylaşımlarda falan, yani bakıyorsun, inceliyorsun, araştırıyorsun Google'dan falan, bu şeyler de olabiliyor. Zaten birçok kanal var, etrafımda da çok arkadaşım var böyle. E, isim vermeyeyim şimdi. Yani abonesi düşük, yeni başlamış, üç ay olmuş, beş ay olmuş, bir sene olmuş. E, bizim gibi video atıyor, oyun oynuyor. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, bir şeye başladığınız zaman yarım bırakmayacaksınız. Devamlı devam etmeniz gerekiyor. Bir spora başlamak gibi. Mesela iki ay yapmak var, iki sene, üç sene yapmak var, devamını getirmek var. Bu da böyle bir şey. Ee, ben haz alıyor muyum bu işten? Alıyorum. Ee, benim videolarım hani elli kişi de izlese, on kişi de izlese ben gerçekten arkadaşlar mutlu oluyorum. Çünkü yapmış olduğum bir, şey, bir şeyi sizlere sunuyorum, konsepti, planı sizlere sunuyorum. Ee, siz de hani yüz tane yorum geleceğine on tane yorum geliyor. İlla ki ben bir e, mutlu oluyorum arkadaşlar. Ee, şu anki planım nedir peki e, YouTube üzerinde? Arkadaşlar genelde ben e, hikayeli oyunlara devam edecektim aslında. E, birkaç defa da çektim hatırlarsanız. E, fakat çok bir ilerleme sarf edemedik çünkü e, beni takip eden kişiler bir altıcı geneli. E, yani bin kişiden belki yüzü, iki yüzü, üç yüzü farklı bir e, alanı seviyor. bir altıyı sevmiyor. Ama geneli bir altı ve biz elimiz bir altıya alışık olduğu için sürekli olarak bir altı oynamaya devam ediyoruz. Ee, elbette ki şöyle, bu böyle sürecek mi? Sürmeyecek tabii ki de. C S G O var mesela, C S G O'da oynayabilirim. Farklı oyunlar var. Örnek veriyorum mesela, e, P U B G oyunu var. P U B G'yi birkaç defa oynadım, pek bir beceremedim ama üzerinde düşsem onda da bir şeyler yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Ama sağlık olsun, her şey yavaş yavaş, e, olacak şeyler biliyorsunuz. Emek verdikçe yavaş yavaş. E, başka ne söyleyebilirim? <clears throat> Arkadaşlar bir altıda, e, yani bütün serverlarda bulundum. Hani, e, benim ismim mesela bir yerde söylendiği zaman, örnek veriyorum bir işte oyun topluluğunda, oyun sunucusu topluluklarında, e, otuz kişi varsa bundan bir iki kişisi, üç kişisi illaki beni tanıyor, çıkıyor. Niye? Çünkü yıllardan beridir biz bu oyunu oynuyoruz. Ha, sonradan bu oyuna katılan, sonradan öğrenen, alışan birçok da insan var arkadaşlar, birçok. Şimdi son bir senedir ben video atıyorum ama bunu on sene olarak düşünmeniz gerekiyor. Yani on seneden beridir ben sürekli oynuyorum. Tek farkı video atm-, atmıyor olmamdı. YouTube kanalımın olmamasıydı. Tek fark buydu. Ee, emek verenlerden birisiyim. Gerçekten C S bir altıya emek veren bir insanım. Oyunun hiçbir şekilde bitmesini istemiyorum aynı şekilde. Hani ben, e, mesela oyunu bırakayım ama oyun bitmesin istiyorum. Gönül verenlerdeniz. Sizler de elbette ki izleyenlerden bir altıcı olan varsa onlar da illaki hani, e, bazı gelişimler olsun, e, topluluklar olsun, daha gelişsin oyun, bitmesin, kapanmasın diye istiyor. Arkadaşlar bizde şöyle bir şey var. E, Kimse yanlış anlamasın hiçbir şekilde. Şimdi bir insan, yani meyve veren ağaç her zaman taşlanıyor. Ee, bir insan bir şeyler yapmaya çalıştığı zaman, emek verdiği zaman iyiysen, hani e, sürekli çalışıyorsun, çabalıyorsun. Tabii çabaladıkça da ne oluyor? Gelişim sağlıyorsun, kendini geliştiriyorsun. Bu sadece oyun üzerinde değil, farklı şeyler üzerinde de. Kendini geliştiriyorsun, çabalıyorsun ve etrafındaki insanlardan e, bazılarından olumlu yanıt alıyorsun. İşte başarılısın, buna devam et, sende şu potansiyel var gibi. Kimisi de arkadaşlar e, işte yani video çekip ne yapacaksın? E, işte çok izleyen de olmaz. Yok işte şöyle böyle. Ben karşılaştım mı? Çok karşılaştım arkadaşlar. Çok karşılaştım. Ee, yani mesela T V muhabbetleri, hani hile misin değil misin muhabbetleri çok aşırı derecede karşılaştım. Hani adam senin mesela hile olmadığını biliyor, kullanmadığını biliyor. Bu adam yani temiz diyor ama öyle olduğu halde seni istemeyen de oluyor. Mesela ufacık bir şeyde örnek veriyorum. Ee, birisi bir şey dediği zaman hani konuşması susturuluyor. Gag deniyor buna e, oyunlarda biliyorsunuz. Fakat siz göze batan oyuncuysanız siz öyle bir şey dediğiniz zaman e, size onu yapmıyor. Direkt sizi banlıyor arkadaşlar. Yasaklıyor. Bu da benim başıma geldi. Böyle bir şey de başıma geldi. E, bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Çünkü çok affedersiniz, e, kişiye sizin yaptığınız hareketler batıyor. Nasıl batıyor? İyi oynuyorsan, efendiysen, dürüstsen, e, bir şeye devam ediyorsan, yani e, YouTube mesela, YouTuber'lık gibi video çekiyorsun, bir şey yapıyorsun ya, bir iş yapıyorsun. Bu illa e, YouTube'la da alakalı değil. Mesela bir öğrencisindir, örnek veriyorum, işte lise okuyorsundur, üniversite okuyorsundur. Sınıfta çok başarılısındır, çok iyi çalışkansındır. E seninle uğraşırlar, e, laf ederler, şunu yaparlar, bunu yaparlar. Böyle şeyler her zaman karşılaşılıyor. E, sadece YouTube üzerinde değil dediğim gibi her şeyde. E, ve ben size şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bir imkanınız varsa, e, video çekebiliyorsanız, eğer ki bir oyuna bağışıklığınız varsa, hani sevdiğiniz bir oyun varsa mesela, imkanınız da varsa arkadaşlar YouTube kanalı açabiliyorsanız bence açın, bir yerden bir şeye başlayın. E, tabii bu tercih meselesi, beş parmağın beşi bir değil. E, kimi farklı bir şeyi seviyordur, haz almıyordur o işten, onu yapmaz, ona bir şey diyemem. Fakat e, insanoğlu bir şeye başlamalı arkadaşlar. Bu e, nedir? Bir başarılıdır, başarıdır. Hani bir şeyde mesela başarısız olduğu zaman, örnek veriyorum, bir sınav oluyorsun, sınava giriyorsun. E, başarısız olabilirsin. Hani e, illa çalıştım, başaramadım, tüh başarısız oldum değil. Başarısızlık da bir başarıdır arkadaşlar aslında. Niye? Sen giriyorsun, deniyorsun şansını.
Çalışmışsın sınava. Tamam olmayabilir, başarısızlık olabilir ama hiçbir şekilde bu her konuda böyle. İlla sınav için değil, her konuda böyle. Başarısızlık saymayacaksın. Onu da bir başarı sayacaksın. Yani psikolojik olarak biraz kendini e, yani zinde tutman gerekiyor, anladın mı? Çökmeyeceksin hiçbir şekilde. Bu etraftaki siz bir şeyler yapmaya çalıştığınız zaman e, sizi aşağılayabilirler, ne bileyim kötüleyebilirler. Dediğim gibi e, meyve veren ağaç taşlanır. Bizim de çok başımıza geliyor. Ben hiçbir şekilde e, bu zamana kadar hani bulunduğum topluluk sunucularında e, yani belki bir kişi, iki kişi yeri geldi bana gelip e, işte selamünaleyküm Mehmet, aleykümselam, normal sohbet ediyorum. E, hatırlamıyorum şimdi kim olduğunu ismini. Bana dediği laf şuydu. Mehmet işte bu server senin gibi bir oyuncuya e, sahip olduğu için çok şanslı dedi. Ya o zaman YouTube falan yoktu arkadaşlar. Video falan yoktu. Çok iyi hatırlıyorum. Yanlış anlamayın. Hiçbir şekilde ego falan kasmıyorum. Açık açık konuşuyorum burada. Oyun oynama babında o söyledi. Üslup olsun, edep olsun, oyun kalitesi olsun. Senin gibi dedi bir oyuncuya dedi sahip oldukları için çok şanslı olmalılar dedi. Yani senin gibi oyuncu yok dedi çünkü. Hani o an orada yoktu. Başka serverlarda illaki diyorum ya, çok iyi oynayanı vardır, çok iyi A W P kullananı vardır. Örnek veriyorum yani bunları. İllaki vardır. Hani hiç kimse en iyi oyuncu benim diye iddia edemez arkadaşlar. Her zaman iyinin de iyisi oluyor çünkü bize de denk geliyor illaki. Bana böyle söyledi. Ben tabii ki de e, çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü ben orada sonuçta bir ya oyun oynamak bile bir emek vermektir arkadaşlar. E, sen sonuçta oyun oynarken hem öğreniyorsun hem gelişim sağlıyorsun. Bana öyle bir yorum yapması o kadar hoşuma gitti ki. Geçen gün de bir yorum geldi arkadaşlar. E, bir İngiliz, bir yabancı birisi yorum yapmış. Türkçe yapmamış tabii. Ben onu çevirmek zorunda kaldım. Aşağı yukarıda ne yazdığını anladım. E, diyor ki e, sen diyor benim tanıdığım diyor çoğu oyunculardan diyor daha iyisin diyor. Yani iyi bildiğim oyuncular gibisin diyor. Profesyonel anlamda diyor. Tabii bu yorum yapan kişi yaşı kaçtır, küçük müdür, büyük müdür, nerelidir, yabancı olduğunu biliyorum ama. Yabancı bir yorum çünkü. Kanalda yabancı. Mesela o da beni çok mutlu etti. Ama diğer türlü arkadaşlar, e, Allah razı olsun. Hepiniz güzel yorumlar yapıyorsunuz. E, zaten oynadığımız oyun da belli, kalite de belli illaki. E, az çok biraz böyle detaylara dikkat ederseniz e, hiçbir şekilde herkesin oyunu çok farklı. Tecrübe bu yani, yılların deneyimi. Bu oyun çok eski bir oyun, C S bir altı oyunu. Dolayısıyla sizi e, yaptığınız şeyle alakalı, hani sadece kendimden konuşmuyorum, sizin hakkınızda da, hani sizden de konuşuyorum. Yaptığınız şeyle alakalı size e, taş atan da olacak arkadaşlar. E, kıskanan da olacak, çekemeyen de olacak, affedersin küfreden de olacak, argo yapan da olacak, kötüleyen de olacak. Bir şey yapıyorsun, adam mesela bu ne ya diyor, hani e, kötülüyor yani. Tamam, eleştiri yapabilir. Hani her zaman eleştiriye her insan açıktır. Der ki bunun rengi siyah değil de mavi olsa daha iyiymiş diyebilir. Bunda bir şey yok. Ama e, diğer türlü böyle aşağılayıcı, argo, e, şey. Mesela Örnek veriyorum V S muhabbeti, düello muhabbeti. Şimdi adamı ben tanımıyorum. Mesela adam geliyor bana diyor ki gel işte teke tek oynayalım, teke tek atalım. Şimdi bu arkadaşlar ego olarak düşük bir insandır. Nasıl düşük? Egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Bunu, bunu yapanlar. Aşağılık duygusu var adamda. Psikolojik bu arkadaşlar yani. E neyi kanıtlayacaksın? Hadi beni yendin. Yani neyi kanıtlayacaksın? Benim bir sertifikam yok yani ben dünyanın birinci oyuncusuyum diye falan. Hani değil mi? Böyle bir şey var. Bir de benim seninle muhatap olabilmem için, hani kimse yanlış anlamasın bunu, senin bir YouTube kanalın olması gerekir. Mesela hani sen bu oyunu oynaman gerekiyor olabilir. Benim bakın yüz elli tane arkadaşlar YouTube'da videom var. Ha ben YouTube'a beş sene önce başlasaydım arkadaşlar bin tane videom olurdu. Rahat bir şekilde bir altı üzerine bin tane videom olurdu. Ama son iki sene, bir, bir buçuk senede başladığımız için şu anlık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bizim e, genelde bu profesyonel, yani bu oyunu gerçekten oynayan insanlar bir kalıntı bırakıyor. Yani şu beyin kısmında bir iz bırakıyor oyuncularda. Nasıl bir iz bırakıyor? Nickname. Mesela adam beş sene önce, altı sene önce böyle oynuyor topluluk sunucusunda ya da maç oynuyor, bakın hiç fark etmez bu. Oyuncular ya bu adam mesela hile olabilir diyor, hile diyor. Kimisi diyor o iyi oynuyor diyor. Ne oluyor? Senin nickini adam kafaya yazıyor, hatırlıyor, biliyor iyi oynadığından dolayı mesela. Dolayısıyla da senin nickin biraz bir efsane oluyor, ün kazanıyor, ün artıyor. Şimdi senin topluluk sunucularında diğer arkadaşlardan farkın olması için ne olması gerekiyor? İyi oynuyor olabilmen gerekiyor değil mi? Tamam, efendi olursun, üslubun yerinde olur, o ayrı konudur. Derler ki hani bu adam üsluplu insan, efendi insan derler ama diğer türlü oyunun da güzel oynadığı zaman nedir? Ee, adam hem üsluplu hem oyunu güzel. Şöyle böyle ne olur? Bir çevrede bir yayılma olur mu? Bakın bunun videoyla falan bir alakası yok. Yani illa e, YouTuber olmana falan da gerek yok. Hiçbir şekilde gerekmiyor. E, bu ünü, e, bu saygınlığı kazanabilmen için. Ben bu saygınlığı arkadaşlar kazandığımı düşünüyorum. Nasıl kazandım? Ya ben yıllardan beridir bu piyasadayım. Bu oyun piyasasındayım. Daha doğrusu C S bir altıda. Yani benim e, bir server'a mesela girdiğim zaman e, bu insanlar tabii bir nick kullanmıyor arkadaşlar. Adam sürekli çorap değiştirir gibi nickname değiştiriyor. Benim mesela şu Z X Qpad diye kullandığım nickim çok eski. Yani bir on senesi var arkadaşlar bunun. Ee, son zamanlarda biliyorsunuz ki God Player diye bir nick almaya başladım. Nickimi değiştirdim bazı durumlardan dolayı. Değiştirmem gerekiyordu. O da şundan oldu. Biraz alıntı yaptılar. Benim nickimin işte Qpad sonuna koydular. Ben sandılar. Ya da benim arkadaşım sandılar. Kimisi diyormuş Mehmet benim kuzenim diyormuş. Mehmet benim işte, e, teyzemin oğlu diyormuş. Sallıyormuş böyle. Adminlik yazan olmuş falan böyle böyle söylediği için. Hiç haberim, ilgim, alakam yok aslında. Dolayısıyla da ben de bir nick değişimi yaptım bundan dolayı. Ama şöyle bir şey, ben o nick'in hakkını verdiğimi düşünüyorum. Yani yılların üstüne e, o kadar oyun oynadık, o kadar kişi tanıdım. Hepsi o nick'te.
O nickle. Yani birisi e, Z X falan yazmasa, sadece sonuna Qpad bile koysa Türkiye'deki topluluk sunucularında kişi yüzde altmış yüzde yetmiş sen Mehmet misin diye sorar. O da diyecek ki tabii ki de ya kandıracak, evet diyecek ya da ben değilim diyecek. E, mesela şu Qpad muhabbeti, e, ben bunu yabancılar genelde sponsor e, oluyorlardı bir markaya. Qpad diye nick koyuyorlardı nicklerin sonuna. Benim de nickim kısa olduğu için ben de onun sonuna süsleme olarak bunu koydum arkadaşlar. Yani e, Türkiye'de, public'te falan topluluk sunucularında Qpad diye bir şey yoktu. Yazan yoktu. Böyle bir nick yoktu yani. Nickname değil bu zaten ama klan ismi de değil. Bu bir süsleme gibi bir şey yani. Bu bir marka yani. Böyle bir şey yoktu. Ben bunu tabii ki de kullandım, aldım. O serverda, o serverda, diğer serverda oynadım. Yani bana gelip soran bile oluyordu. Ya ben bunu işte nickimin sonuna koyabilir miyim abi? İşte selamünaleyküm. Ben bunu ekleyebilir miyim nickimin sonuna? Bu klan şeyimi falan. Ha ekle diyordum, bir şey demiyordum. Hani ekle kardeşim, hani her, her insan özgürdür. Hani o, o kelimenin şeyi sanki lisansı bana özel mi? Öyle bir şey yok yani. E ne oldu? O yazdı, öteki yazdı, şu yazdı. Bir böyle çorba gibi karıştı arkadaşlar bu. Böyle bir muhabbet oldu, döndü. Sonrasında ben de zaten en son e, nick değişiminde bulundum. Ama nedir? Tabii ki de resmiyet, resmi gereken böyle hani e, bir vs birdir ne bileyim böyle e, almam gereken yerler oluyor. O nick'i kullanmam gereken yerler oluyor. Ama nickname bir sadece bir geçici bir şeydir yani benim için. Senin kim olduğun, adın önemli. Daha doğrusu bakın yüzümü görebiliyorsunuz. Kim olduğum önemli. Bizim için bu önemli. Hani yoksa ben nickimi Mehmet yapmışım falan yapmışım filan yapmışım. Bunun pek bir önemi yok arkadaşlar. Ee, videoda çok uzadı galiba. Güzel bir sohbet oldu. Ee, bu tarz sohbetlerin devamı için arkadaşlar, hani ben içimden geldi bir sohbet etmek istedim sizlerle. Eğer istiyorsanız lütfen bir yorum yapın, like atın arkadaşlar. Bakın abone olun demiyorum. O size kalmış artık. Bu tarz sohbet istiyorsanız. Ee, bu arada burası da benim arkadaşlar çalıştığım alan, e, bilgisayar dükkanım. Müsait de olunca e, bol bol sohbet edebileceğimizi düşünmekteyim. E, bu arada bir şeye başladıysan bak, bu hiçbir şekilde video çekmek falan değil. Oyunu da bırak, oyun da değil. Ne olursa olsun ya. Bir şeyi kendine hedeflediysen bırakma. İnsanların laflarını bırak, boş ver. E, her insan dediğim gibi sen, sana gelip de sen bir şeyi iyi yapıyorsundur ama gelip sana sen helal olsun kardeşim iyi yapıyorsun gerçekten şöyle böyle demez. Mesela güzel oynuyorsun, adam vuruyorsun falan. Adam ne yapıyor? Tebrik ederim kardeşim, güzel oynadın. Güzel mi vurdun diyor, yoksa küfür mü ediyor değil mi? Küfür ediyor. Yani bunlar olabiliyor arkadaşlar. Onun için bir şeye, bir hedefe başladığınız zaman lütfen bırakmayın. Bakın ben de pes edebilirdim YouTube işinde. Ee, bunu bırakabilirdim. Elbette ki çok abonem yok zaten. Bin küsür bir abonemiz var. Ee, ama niye pes etmedim? Sevdiğim bir şey. Ee, sizlerle mesela iletişim halindeyiz. Kiminiz Ankara'dasınız, kiminiz İstanbul'dasınız, kiminiz İzmir'desiniz. Sevdiğim bir şey, hoş bir şey. Ee, inşallah farklı farklı videolara, içeriklere de devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.